Merhaba değerli arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok muhteşem bir video hazırladım size. Bugün sizin için gerçekten çok güzel kutular yaptırdım. İçinde değerli tespihler olmakla beraber çok güzel kutular yaptırdım. Böyle görselliği çok yüksek bir video olacak arkadaşlar. Dikkatli izleyelim ve tespihlerimizin hepsine tek tek bakalım. Şimdi tespihlerimi açacağım. Size böyle bir sunum yapacağım, göstereceğim. Sonra ölçülerini söyleyeceğim. Yaklaşık sayıcım hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane tespihim var arkadaşlar. Sonuncusu 99'luk muhteşem bir kutulu tespih. Bu arada 3 boy var arkadaşlar. Bu en küçüğü, bir büyüğü var. Ondan sonra en büyüğü 99'luk var. Şimdi hemen rastgele açıyorum. Bakalım ne çıkacak içinden. Siz de sevecek misiniz? Göreceğiz bakalım arkadaşlar. Evet. Bismillah. İlk tespihimiz arkadaşlar. Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bayılıyorum. İlk tespihimiz arkadaşlar malzemesi D25'ti. Fıçı kesim yapıldı. Tanelere bakar mısınız? Çok güzel. Yuvasında da çok mışıl mışıl uyuyor. Çok tatlı duruyor. Uyandırmayasak mı yoksa? <laughs> Evet, çok güzel gerçekten. Şimdi bunun ölçülerine bakacağım. 11'e 14 olduğunu tahmin ediyorum ama yine bir bakayım, şöyle bir dokunalım. Hissedelim, öyle değil mi? Maskot tespihimiz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bunun ölçüsüne bakıyorum. 11'e tam olmamış. 11'e 14, evet. Evet. Hafif kaçmış bir tanesi. Arkadaşlar 11'e 14 fıçı kesim. Çok güzel bir tespih. Şurada bir tane daha bakayım. Evet. 11'e 14. 11'e 14, evet. Fıçı kesim D25 malzememizden. Arkadaşlar bu malzeme Çekoslovak tarzı bir malzeme. Malzemede ince ince damarlar var. Yakından bakınca çok belli oluyor. Şöyle biraz yaklaştırsam görür müsünüz acaba diye yaklaştırıyorum arkadaşlar. Malzememiz çok güzel. Çekim lezzeti çok yüksek seviyede gerçekten. Bakın imameleri de biz böyle tok yaptık. Çabuk kırılmasın diye kısa eski tarz imameler. Delikler kalın yine hakeza. Fıçı kesim lezzeti de üst seviyede arkadaşlar. Gerçekten küçük olmasına rağmen sesi çok çok iyi. Şöyle bunu biraz uzaklaştırayım. Evet, yeter bu kadar. Şimdi yuvasına tekrar koyayım. 11 tane tespihimiz var. Her biri 1 dakika sürmüş olsa yine 11 dakika oluyor. Fazla uzatmayalım, öyle değil mi arkadaşlar? Müsaadenizle ben su içeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu kırmızı kadifesiyle beraber çok güzel bir hava oldu. Çok tatlı oldu. Biraz daha böyle küçültelim. Biraz daha görelim şunu arkadaşlar. Bakın kutumuz bu. Siyah kadife tarzı bir kumaş. Tam kumaştan böyle bu tarz kumaşları çok bilmediğim için isimlerini belki bilen arkadaşlar anlayacaktır. Şöyle çok güzel. Bakın oynamıyor, yuvasında sımsıkı tutuyor. Kırılma ihtimali yok. Hani hiç olmaz demeyelim de kırılmaz kırılmaz dersin pat diye kırılır. Allah bilir orasını. Malzememiz çok güzel korunuyor. Tespihimiz çok güzel korunuyor. Ve gerçekten çok güzel bir kutu olmuş. Bunu hemen kaldırıyorum. Şimdi sırada ikinci kutumuz var arkadaşlar. İkinci kutumuz da görüntü aynı. Her şey aynı. İçinden bakalım ne çıkacak. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Yeşil kadife içinde yine bir güzel salınır arkadaşlar. Çok da güzel. Yine fıçı kesim muhtemelen 11'e 14 yine. Fıçı kesme takmış durumdayız arkadaşlar. Fıçı kesme takmış durumdayız. Evet. 11'e 14 arkadaşlar. Şöyle çok detaylı bakmama gerek yok. 11'e 14. Şöyle tespihimize bir bakalım. Tespihimiz kırmızı malzeme. Evet. Şöyle yakından bakalım. Siyah ipe de dizmişiz. Bakın imamesi kırmızı. Tabii kırmızının içinden siyah ip geçince biraz daha koyu gösterir gibi durmuş. Kısa ve tok imame, eski usul. Biraz daha yaklaştırabilecek miyim şunu? Evet. Çok güzel. Fıçı kesim, kalın delik, çoklu ip arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi lezzetine bakalım. Evet. <laughs> Sesi çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir sergi yaptıktan sonra şöyle biraz geriye çekelim. Oo, öne geliyor. Evet arkadaşlar, tespihimiz bu. Bu da yine maskot kaçlıymış? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17'li, 11'e 14 fıçı kesim tespihimiz arkadaşlar. Çok güzel. Kıpkırmızı olacak. Bu daha yeni yapıldı. Koyu kırmızı olacak. Yani zar rengi dedikleri, ateşi rengi dedikleri bunlar arkadaşlar. Şeffaf tarzı malzemelere zar rengi, ateşi rengi denilmekte genelde renk tonundan dolayı. Evet, bu güzeli de yerleştirelim yuvasına. Harika.
Şöyle kutusuna bir daha bakalım. Evet, çok mu gittik? Evet, kutusuna bakalım. Kutumuz bu. Evet. Şimdi sıradaki kutudayız. Son maskotumuz bu arkadaşlar. Son maskotumuz. Bakalım sonuncusu nasıl? Evet. <laughs> Harika. Ya arkadaşlar, siz de benim gibi seviyor musunuz bu tespihleri? Gerçekten ben bunları tanıtmaktan keyif alıyorum. Heyecan duyuyorum gerçekten ya. Çok güzeller. Çok çok. Hele tabii benimle aynı duyguları paylaşan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaktır. Bu bakalitlere dokunan, bu bakalitleri çeken insanlar beni çok çok iyi anlayacaklardır. Bu bir aşk artık. Bu aşkı çeken bilir diyoruz zaten. Çekmeyen ne bilsin arkadaşlar. Gerçekten bu aşkı çeken bilir. Bu aşkı çeken bilir derken arkadaşlar bu bizim patentli sloganımız. Birçok insan bunu kullanıyor. Sağda solda çok görüyorum. Çok gördüklerimi uyarıyorum. Sağ olsunlar anlayışlı davranıp kaldırıyorlar ama ulaşamadığım, duvarlarına yazmış olanlar, ofislerine yazmış olan arkadaşlar, lütfen arkadaşlar benim patentli ismim ne olur. Ben o ismi bulana kadar ne emekler harcadım, ne şiirler yazdım tespihe, öyle çıktı. Lütfen emeğe saygı duyalım, öyle değil mi? Ama şu güzelliğe bakın ya, şu güzelliğe bakın ya. Bu da 11-14 diye biliyorum. Hemen bakayım hızlı bir şekilde. Evet. 11'e 14 fıçı kesim. Evet arkadaşlar. Şöyle bal rengi. Ya bal, yani yiyesim geliyor. Gerçekten yiyesim geliyor. Rengi ne demek? Balın ta kendisi. <laughs> Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak. Şu hissiyata bak. Şu dokunuşa bak. Ah arkadaşlar, ah bakalit olmayanlara üzülüyorum gerçekten. <laughs> Bunlar çekilince tabii coşacak. Evet. Biraz daha sesini dinletsem mi acaba? Şöyle tek tek mi çekeyim? Tek çekmeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Namaz tesbihimi bile ben çift çekiyorum. Boynumda gezdirdiğim namaz tesbihimi bile çift çekiyorum. Tek çekemiyorum. Hiç hoşuma gitmiyor. Tesbihten böyle ses gelecek çektiğin zaman. Tabii bu daha pişecek. Yine şöyle bir görsel oluşturalım. Harika. Harika. Vallahi can alıcı bunlar arkadaşlar ya. Can alıcı ya. Böyle bir güzellik var mı ya? Allah Allah. İnan bakalitlerle tanışan arkadaşlar, çok iddialı konuşacağım. Bakalitle tanışan arkadaşlar doğal kehribar bile çekemezler artık. Onu açık ve net söyleyeyim. Doğal kehribar bile çekemezler. Çünkü gerçekten bu tesbihlerin güzelliğini bir harika, size bütün tesbihleri unutturacak.
Şimdi bir boy büyük tespihlerimize geldik. Bakalım ilk elimizde ne var? Şöyle bir şey var. Ekranın genişliği yetiyor mu? Evet, yetiyor. Şimdilik iyi. Bakalım ne çıkacak? Oo, bu da çift renk çalıştığım bir malzemeydi arkadaşlar. Daha önce bunun gibi ürünlerin videolarını da çekmiştim. Çift renk, bir tarafı şeffaf, bir tarafı buğulu. Ölçüler 10'a 10, 11'e 13 müydü? Evet. 11'e 13 ölçüsünde şöyle çok güzel bir tespihimiz. Biraz yaklaştırayım ben bunu, fazla oynamasın. Evet. Harika. Çok güzel ya. Kumaş da çok yakıştı rengine. Şimdi buradan çıkartacağım. Bakın böyle kısa imame yapmışız. Tok imame pala imzasıyla. Şöyle bakalım. Bakalım, yakından bakalım. Evet. Evet işte arkadaşlar. Malzememiz bu. Tespihimiz bu. Gel bakalım. Gel bakalım. Of of of, oynamasın. Kameram oynuyor. Gerçekten harika arkadaşlar ya. Of. Oy, oy, oy. Şuralara bir bakın ya. Şöyle şöyle bir bakalım. Bir de şöyle bakalım. Evet. Bakın bu taraf buğulu. Bu taraf şeffaf. İşte bunun sesi dinlenir. <laughs> Harika ya. Bunların renk alıp sertleşip koku verdiğini düşünseniz arkadaşlar. Yani buna nasıl bir fiyat biçeceksiniz merak ediyorum. O zaman bunu insan satmaya bile kıyamaz. İnanın satmaya kıyamaz. Mesela bir tane tespihim vardı. Geçen videolarda göstermiştim, yine böyle kutulu videolardaydı, krem rengi. İnanın onu artık tamamen şu niyete girmiştim. Ben bunu kaldırıyorum. Satmayacağım. Kesinlikle bunu işte yıllarca satmayacağım. Kıpkırmızı olduğunu görene kadar tutacağım diyordum. Niyetim oydu ama bu haftayı geçirmek gibi bir de beklentim vardı. Bu hafta geçsin. Bu haftadan sonra, çünkü onu tanıtıma çıkarmıştım. Bu haftada geçsin. Eğer bu satılmazsa ben bunu tamamen kaldıracağım. Satmayacağım yani. Vitrine koyacağım, renk alsın orada diye. Ama nasip bir abininmiş. O abi o ürüne talip oldu ve aldı. O eskitsin artık diye bekliyorum. Ona da temenni edeceğim. Abi bu malzemeyi eskit. Ara sıra da bana resim at diyeceğim zaten. Şimdi o beni dinliyor zaten. O zaman diyecek ki tamam olur Hayrettin Bey diyecek. Beni kırmaz çünkü beni çok sever. Ben de onu severim. Evet arkadaşlar, bu tespihimizde yine böyle harika bir görsel açısından da çok iyi. Hissiyat zaten o biçim. Güzel bir fıçı kesim tespihimiz.
Gördünüz mü arkadaşlar ya, fıçılar ne duruma geldi? Fıçı kesim millet yüzüne bakmıyordu. Şimdi yeter ki insanlara doğru anlatılsın, doğru izah edilsin. Fıçı kesim şimdi insanların elinde coşuyor ya, bülbül oluyor, bülbül. Evet. Şöyle son görseli son yolculuğuna <laughs> çıkartalım. <laughs> Şöyle kapattık. Şimdi bunu da kaldırıyorum. Evet. Şimdi bakalım sırada ne var? Arkadaşlar biraz vaktinizi alıyorum galiba. 12 dakika oldu. Artık kusura bakmayın. Biraz uzayacak bu video. Evet. Gri böyle füme tarzı mı? Vallahi renk körü de olduk artık arkadaşlar. Neyse. Evet, tespihimiz şöyle yuvasından çıkartalım. Orada rengi belli olmuyor. Bakın böyle esasen yeşil olan bir malzeme. Tabii renk almış, eskimiş bir malzeme arkadaşlar bunlar. Bu 6-7 yıllık malzeme. Şöyle bir ışığı bulursam hemen alt rengini çekeyim. Evet. Bakın arkadaşlar, bu normalde yeşil bir malzemeydi. Zamanla yeşili bünyesinden attı. Böyle bir tona geldi. Tabii bu tondan da kızarmaya doğru gidiyor. Malzeme kıpkırmızı olacak. Bilginiz olsun. Bakın ne kadar değişmiş ya. Yeşil bir malzeme ne renge gelmiş arkadaşlar. Ölçüleri de gayet büyük ölçü. 12'ye 12 12 ölçülerinde 11,5 gibi, 12'ye 11,5 gibi. Yani yuvarlak hesap 12 12 gibi düşünebilirsiniz. Çok güzel, kaliteli bir malzeme. Renk almış, sertleşmiş. Hiç çekilmemiş ama arkadaşlar bu. Renk almış, çekilmiş. Bakın kıpkırmızı olacak olan bir tesbihimiz. Bayağı yol almış. Sesi de hissettiriyor. Evet. Bunu da kaldıralım. Vakit çok hızlı. Çok hızlı geçiyor. Zamanımız 14 dakika olmuş. Ben arkadaşlar böyle biraz hızlı geçeyim biraz. Olur mu? Kusura bakmayın. Bunu da kaldırdım. Aslında iki videoluk ürün olurmuş ama bir videoda sergileyelim gitsin. Bu da yine çift renk kesme tarzı yaptık arkadaşlar. Fıçı değil, bu tam kesme. Az önce fıçısını gördük bunun. Çok güzel bir ton, çok güzel bir renk. Hiç uzatmayacağım. Şöyle yakından bir göstereyim size güzelliğini. Oy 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 oy. Çok güzel. Sesine de hemen bir bakacağız. Bakın koyu ve açık tonlardan. Evet, çekilmemiş. Hiç çekilmedi, ellenmedi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ölçüsüne bakıyorum. Evet. 9'a 13 arkadaşlar. 9'a 13 ölçülerinde güzel mi güzel bir tesbihimiz daha. Yani acele geçiyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Bazılarınız yavaş diyebilir belki. Yani yavaş olalım değil mi? Bir kere daha göstereyim. Hadi bunun hatırına bir kere daha göstereyim. Gerçekten çok hızlı geçtim. Bir kere daha göstereyim bunu ya. Evet. Sizin için yaklaştırıyorum. Alev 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 yanıyor. Şimdi bunu da kaldırdım. Bunu da kaldırdım. Bir tane daha var. Evet. İnanın bunlar bayağı bir video olurmuş yani. 2 video olurmuş. Belki 3'e de tamamlanabilir. Bu da kapsül. Bu malzemenin sertliği çok iyiydi arkadaşlar. Şimdi sesini de dinleteceğim size. Ta yolun başından sertliği çok iyi. Bu malzeme arkadaşlar kıpkırmızı olacak. Malzeme B1 malzememizde. Şimdi bunu şıkır şıkır çekimini göreceksiniz. Kapsül kesim. Kaça kaçmış? 9'a 13. Evet. Şimdi bakın malzemeye bakın. Hiç çekilmemiş malzemeler arkadaşlar. Gerçekten lezzeti çok iyi, görüntüsü çok iyi bir tesbihimiz bu da. Evet. Harika bir resim aldım. Şimdi bunu yerine koyalım. Bu da yine çok güzel. Kalın delik, kısa imame. Bunu da kaldırayım. Evet, yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Sona doğru yaklaşıyoruz. Oo, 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 oo. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Evet. Fıçı kesim malzememiz bu zar rengi dedikleri, Yemen zarı rengi dedikleri buğulu sarı. Hemen <coughs> hemen ölçüsüne bakayım arkadaşlar. 11'e 13, 11'e 13. Hemen bakalım lezzetine. Çok iyi. Lezzeti çok iyi arkadaşlar. Daha baştan beri çok iyi. Bazen malzemeler böyle oluyor işte. Bir iki haftada sertleşen oluyor. 2 günde sertleşen oluyor. İlk çıktığında bile çıtır çıtır olanlar var arkadaşlar. Evet, çok iyi. Tekrar yaklaştırayım bunu.
Vay, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Öldürür adamı bu ya. Öldürür ya. <laughs> Bunu elinizde gezdirdiğinizde zaten herkes size ağa muamelesi yapacak arkadaşlar. Başka çaresi yok. Vay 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 vay. Bizim arkadaş buna muhtar modeli diyor. Muhtar modeli. Şimdi muhtarı yerine koyalım bakalım. Evet. Şöyle ufaktan da bir şey yapalım arkadaşlar. Evet. Uzaklaştırdık. Muhtarı yatağına yatırdık. Çok iyi. Şimdi sıradaki tespihimiz. Son iki tanemiz kaldı bundan hariç. Oo, o maskotun kırmızısı arkadaşlar. Fıçı kesim değil, kapsül kesim. Evet. Vay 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 vay. Güzelliğe gel arkadaş, güzelliğe gel. Nar tanesi ya, nar tanesi vallahi billahi. Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın ya. Ben tutayım, siz seyredin. Olmaz mı? Evet. Kısa ve tok imame, kalın delik, kapsül kesim ama eski usul biliyorsunuz arkadaşlar. Kesmenin kapsül tarzı olan bir modeli. Köşeleri biraz fazlaca alınmış. Kesme gibi düşünün. Kapsülün biraz yüksek olanını düşünün. O tür bir ürün. 12'ye 11,5. 12'ye 11,5 yapılmış bir tesbihimiz. Bu da şahane. Evet, bunu da yerine koyarak sandığımıza yatırarak kan kırmızı, kan kırmızı renk. Evet, bunu da kaldırarak bunu da buraya koyduğumuzda son bir tane tespihimiz kalıyor. O da 99'luk. Şimdi bunu da görelim. Of of of, bu da yine D25 malzemeden zamanla kırmızı olacak bir tespihimiz. D25 malzemeden fıçı yine bakalım. 11'e 13. 11'e 13 yapılmış fıçı kesim bir tespih. Bu biraz sıkı mı dizmişiz? Olamaz, olamaz. Evet, biraz sıkı. Ah, düzelttik. Düzelttik arkadaşlar. Sıkı değilmiş. Evet. Şimdi bunu yaklaştıracağız. Malzemeye bakacağız.
Bu malzeme arkadaşlar bu tondan biraz daha ten tonuna hakim olacak. Ten tonundan sonra kızarmaya başlayacak. Malzemenin dokunuşu, hissiyatı, lezzeti gerçekten harika, olağanüstü malzemelerden biri. Bunu ben ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu malzemeden elimde hala varken tespih yaptırın arkadaşlar. İnanın kaçırdığınızda üzülürsünüz. Üzülürsünüz arkadaşlar. Sonra bana demedi demeyin. Bana kimse ondan sonra surat yapmasın abiler, ne olur. Ben gerçekten yok dediğimde kızıyorsunuz ya da alınıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Evet. Tamamdır. Kameram çok sallandı. Lezzete bak. Harika gerçekten ya, harika. İnsan elinden bırakmak istemiyor ya. Videoyu falan boş verip diyorum. Oturayım. Dalmışken bunların hepsini tek tek çekeyim diyorum ya. Gerçi bu vesileyle sizin sayenizde çekiyorum bunları. Evet. Sonuncusu içinde ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle biraz şey yapayım bakayım. Büyüteyim. Bayağı büyük bir parça. 99'luğu bunun içine sığdırdık çünkü. 99'luğumuz da büyük malzeme. 12-12 gibi düşünün arkadaşlar. Öyle bir tesbihimiz. Malzemesi de az önceki malzemenin D25 dediğimiz malzemenin ta kendisi. Şimdi şu 99'luğa bakın. Yeşil kadife içerisinde uzanmış yatıyor öylece. Gerçekten çok güzel duruşu var. Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şöyle yaklaştırayım biraz. Evet, bu kadar yeter. Bir resmi hak ediyor değil mi? Bir resmi hak ediyor. Resmi aldık. Şimdi arkadaşlar bu ölçüye bakacağım. Evet. 12'ye 11,5. Arkadaşlar malzememiz böyle yuvarlak tarzı. Tam yuvarlak değil, biraz basık yuvarlak. Kısa tok imame yapıldı. Kalın delik yapıldı. Eski usul müezzin de konuldu buralara, duraklara. Tamamen D25 malzemeden yapılma tek renk arkadaşlar. Şöyle malzememize bakalım. Evet. Bunu nasıl görsel oluşturacağız bilmiyorum. Yani çok çok fazla büyük. Şöyle yapalım. Tespihimiz bu arkadaşlar. Evet.
Sesine bakalım. Güzel, daha çekilmemiş ama yuvarlak. Ben yuvarlağı çekemiyorum biliyorsunuz. Deniyorum elimden geldiğince. Şöyle biraz ekranı büyüteceğim. Evet. 99'luk bir tespihimiz. Arkadaşlar bu tespihimiz de baya baya bir malzeme yedi. Epey bir malzeme gitti. Yani ciddi bir maliyet çıktı ortaya. Bu tespihe talip olacak olan arkadaşlar onu göze <laughs> alarak talip olsunlar arkadaşlar. Çok malzeme gitti. Bir de 99'luk olduğu için yaklaşık 3 işçilik ödedik buna. Ona göre arkadaşlar bunu alacak arkadaşlar lütfen pahalı demesin. Şimdiden <laughs> söylüyorum arkadaşlar. Çünkü çok malzeme gitti. Maliyete yakın bir fiyat çıkardım. Şimdiden bu tespihlerimizi alacak olan, yaptıracak olan, sipariş verecek olan arkadaşların eline, diline, ayağına ve cüzdanına <laughs> sağlık diyeyim. Çünkü cüzdan da yoruluyor artık. Anlayışınız için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.